Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesli, galeta unlu çıtır börek hazırlıyorum. Bunun için malzemelerimiz iki adet yufkaya, iki yemek kaşığı galeta ununa, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt ve bir adet yumurtanın akı, iki adet patates, bir adet kuru soğan. İçerisine koyduğum malzemeler kavuruyorum. İçerisine birer çay kaşığı kimyon, kırmızı toz biber, tuz ve bir tatlı kaşığı naneyi de koyarak kavurdum ve arkasından haşladığım patatesi rendeledim. Evet, iç harcım da hazır. Hemen üzerine hazırladığım karışımla gördüğünüz gibi yağlıyorum. Evet, hızlı hızlı yapalım. Böyle çok fazla üzerinde kalırsak sıkılırız değil mi arkadaşlar? Yapalım hemen çabukçana, hem lezzetli hem pratik tarifler. Bakın, ikinci yufkamı hemen getiriyorum. Üzerine bu şekilde denk gelecek şekilde çekiyorum. Evet, çekiştirerek şey yap, ortadan ayırdım. Bitti. Şimdi şeritler halinde keseceğim. Şeritini de göstereyim. Şöyle arkadaşlar, üç parmak genişliğinde şerit bize yeterli. Göz kararı yapabilirsiniz. İnşallah verdiğim tariflerden memnun kalıyorsunuzdur. Aşağıya yorum kısmına yazarsanız da çok sevinirim. Tüm tariflerden haberdar olmak için de zilin sesini açmayı unutmayın arkadaşlarım ki hemen haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi üçer parmak şeritleri ayırdık. beş dakikamızı bile almadı. Fırınım bakın bu. Evet arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu kadar. Şimdi hemen size karşı taraftan başlıyorum. Evet, muska yapacağız. İşte bu. Şu. Bakın. Hiç zor değil. Bir böyle. Bir böyle. Bir böyle. Bakın. Altı yapıştırmak için sosa şöyle. İşte bu. Gördünüz. Hemen devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, on dakikanızı almayacak iddiaya giriyorum sizinle. Yapması keyifli.
Püskülü yaptık. Tersime geldi arkadaşlar. Size göstereceğim diye de videomun yönünde hiç ellemedim. Tamam. Aç. Evet, hazır tepsimiz. Önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik alt üst ayarlı fırınımda yirmi beş dakika üzeri hafif kızarıncaya kadar pişirmeye bırakıyorum. Evet, sonrası yine görüşürüz.